Biz psikolojik danışman adayları olarak
yurdumuzun dört bir yanından gelen,
turuncumuzu Kıbrıs ve Makedonya'ya kadar ulaştırmış olan
bir öğrenci topluluğuyuz.
En büyük amacımız
P D R öğrencilerinin kendi aralarındaki iletişimi kuvvetlendirerek
daima üretmek, üretileni yürüterek
her gün daha çok gelişen alanımıza
katkı sağlayan bir öğrenci yapılanması olmaktadır.
Yönetim kurulumuz,
Denetim kurulumuz,
yönetim mentörlerimiz
ve denetim mentörlerimiz var.
Türkiye'nin farklı noktalarından ve
iki ülkeden yüzlerce temsilcimiz bulunuyor.
Bunun yanında
UPÖY'ün temel taşlarından olan
altı farklı birimimiz var.
Bunlar:
Organizasyon birimi,
Yazı İşleri ve Bilimsel Araştırmalar Birimi,
Sosyal Medya ve Tasarım Birimi,
Yerel ve Şehir Yapılanmaları Birimi,
İletişim Birimi
ve Proje Birimidir.
UPÖY birçok fikrin bir araya geldiği
kocaman bir gezegendir.
Burası sevginin,
saygının,
hoşgörünün,
arkadaşlığın
ve akademik gelişimin
bir arada bulunduğu,
zenginliklerle dolu kocaman bir gezegen.
UPÖY'de akademik ve kişisel olarak gelişiyor,
kendi gelişimimize katkı sağlarken
daha güçlü bir P D R için çalışıyoruz.
İyi ki P D R, iyi ki UPÖY.